Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde P H P ile veri tabanı işlemlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bu dersimizde sizlere e, P H P ile veri tabanı işlemlerinde e, çok kullanılan bazı S Q L e, cümleciklerinden bahsedeceğim. Şimdi e, birincisi şu: order by, group by, e, inner join, left join ve right join. Şimdi bunların e, hepsine teker teker bakalım. Öncelikle order by bize e, belirttiğimiz bir sütundaki sıralama işlemini yapıyor. Şöyle gösterelim hemen. Sorgu adında bir değişken oluşturuyorum ve diyorum ki D B query select yıldız from kullanıcılar where belirtmeme gerek yok şimdilik. E, diyorum ki order by sütun ismimi yazmam gerekiyor. Yani burada veri tabanında bulunan sütunun ismini yazmam gerekiyor. I D diyorum ve sonra asc veya desc kullanıyorum. Yani bunların anlamı da şu. Eğer e, asc dersem küçükten büyüğe, desc dersem büyükten küçüğe sıralama yapacak. İlk önce asc'a bakalım ve fetch all diyorum. P D O fetch assoc diyorum. Şimdi bunu e, for each ile ekrana bastırarak üzerinde denemeler yapalım. Sorguyu ekrana bastırıyorum ve diyorum ki echo I D'si bu ve ismi value'ye isim diyorum ve bir de B R atıyorum. Bakalım, hemen bir çalıştıralım. Gördüğünüz üzere bir, iki, üç diye sıralandı. bir, iki, üç diye sıralandı. Peki ben burada desc kullansaydım, bakın sıralama değişti. üç, iki, bir oldu. Yani büyükten küçüğe sıralama yaptı. Peki e, burada I D yerine rand dersem, yenilediğim zaman bakın üç, bir, iki oldu. Bir daha çalıştırıyorum. üç, iki, bir oldu. iki, üç, bir oldu. Yani rand ile de beraber rastgele e, veri çekiyoruz. Order by'ın kullanımı bu şekilde. Group by'ın kullanımı var. Bu da group by e, sütunları belirlediğimiz, yani belirlediğimiz sütunları gruplamaya yarıyor. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Group by diyoruz ve e, gruplamak istediğimiz sütun ismini yazıyoruz. Biz burada isim diyelim. Yani isimleri gruplasınlar. Gördüğünüz üzere iki tane veri geldi. Çünkü veri tabanında e, I D'si bir olanın ismi de Mert, I D'si üç olanın ismi de Mert olduğu için bu ikisini grupladı ve tek bir veri halinde bize verdi.
Group by'ın kullanımı da bu şekilde. Şuraya gruplama yapar diye yazalım. Şimdi geldik inner join, left join ve right join'in kullanımına. Bunun kullanımını görebilmek için önce şöyle bir şey yapacağız. Kullanıcı bilgi diyelim. Ve sütun sayısı dört olsun. Önce I D'mizi belirtelim ve auto increment olduğunu belirtelim. Sonra diyelim ki e, kullanıcı I D'sini verelim. Yine bunu da integer tipinde bir değer girelim. Daha sonra Facebook ve Twitter gibi iki tane sütun oluşturalım ve bunlara da varchar diyelim. Şimdi yapmak istediğimizi daha rahat anlayacaksınız. Şimdi buraya bir veri ekleyelim. I D'si bir olacak. Şunun da iki olsun. Kullanıcı I D'si bir olsun. Bunun da iki olsun. Facebook adresi e, birinci Mert olsun. E, Twitter adresi birinci yine Mert olsun. İkinci Mert olsun. Twitter adresi ikinci Mert olsun. Şimdi bunu bu şekilde e, kaydediyoruz. Şimdi inner join şu işe yarıyor. Tablodaki verileri belirttiğimiz e, bir birleştirme işlemine göre iki tabloyu birleştiriyor. Bunu e, önce kolay görmek açısından şurada e, S Q L kodu yazarak görmemiz gerekiyor. Yani burada daha rahat göreceğimizi umuyorum. Siz de P H P MyAdmin'dan veri tabanınızı seçip S Q L'e basıp burada çalıştırabilirsiniz. Şimdi yazıyorum. Select yıldız from kullanıcılar. Daha sonra diyorum ki join, inner join, kullanıcı bilgi. Sonra on diyorum. Bu on dedikten sonra e, bu iki tabloyu hangi sütunlarla birleştireceğimi söylüyorum. Kullanıcılardaki I D ile kullanıcı bilgideki kullanıcı I D'ye göre birleştir diyorum. Ve çalıştırıyorum. Gördüğünüz üzere iki tane bilgi geldi bana. Çünkü neden? Üçüncü e, şu kullanıcılardaki şu üçüncü veriyi oluşturmadık biz kullanıcı bilgide. O yüzden eşleşme sağlamadığı için o gelmedi. Peki bunu bu şekilde yaptık. Bunu biz e, P H P'de nasıl kullanacağız? Şu şekilde şu kod bloğumuzun içerisine bunu yapıştırıyorum. Ve şimdi çalıştırıyorum. Bakın çalıştırdım, herhangi bir değişiklik olmadı. Çünkü iki tane veri vardı. İkisi geldi.
Yani bu sayede e, biz iki tabloyu birleştirmiş olduk. Şimdi bu koda tekrar gelelim. Şuraya şöyle yapalım. Ben e, eşleşen kullanıcıların Facebook adresini öğrenmek istiyorum. Bir yıldız koyuyorum. Yani yıldız dediğim kullanıcılardaki e, bilgileri çekmesini istiyorum. Sonra virgül koyup kullanıcı bilgi nokta Facebook diyorum. Ve çalıştırıyorum. Gördüğünüz üzere Facebook, Twitter ve Facebook geldi. Ama gördüğünüz üzere şu anda bir karışıklık var. Hem bunun I D'si geldi hem bunun I D'si geldi. Ben hangisinin hangi I D'ye sahip olduğunu bilemem. O yüzden burada kullanacağımız e, tabloları bir e, kullanacağımız sütunları belirtmekte fayda var. Diyorum ki kullanıcılardan ismi alayım. Sonra kullanıcılardan I D'yi alayım ve kullanıcı bilgiden Facebook'u alayım. Çalıştırıyorum. Bakın isim geldi, I D geldi ve Facebook geldi. Şimdi bu kodu S Q L'de yani P H P'de çalıştıralım bu S Q L kodunu. Şu şekilde. Yeniliyorum. Gördüğünüz üzere herhangi bir değişikliğimiz olmadı. Çünkü isim ve I D'yi aldık. Bir de bunun yanına artık Facebook adresini yazacağız. Şu şekilde. Şimdi çalıştırıyorum. Gördüğünüz üzere birinci Mert dedi, ikinci Mert dedi. Yani yazdığımız e, S Q L kodlarını bu şekilde çalıştırıyoruz. Şimdi left join'e bakarsak bu da tablodaki tüm değerler e, sağ tablodaki değerle eşleşerek geri döner. Hemen bakalım örneğine. Yine e, şuradan S Q L olarak bakarsak daha iyi. Yazıyorum. Select e, şimdilik yıldız from diyelim. Kullanıcılar diyelim. Left join diyorum bu sefer. Belirtiyorum hangi tablo? Kullanıcılar bilgi. On diyorum. Kullanıcılar nokta I D eşittir kullanıcı bilgi nokta kullanıcı I D demem lazım. Ben buraya eğer ki Facebook falan dersem bu kod çalışmayacaktır. Şimdi bunu çalıştıralım. Bakın gördüğünüz gibi sol tablo çalıştı. Şimdi tekrardan S Q L diyorum ve buraya diyorum ki kullanıcı bilgi nokta Facebook. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz üzere kullanıcı e, bilgileri geldi ama eşleşmeyen değerinki null olarak geldi. Yani ki kullanıcılar e, tablosunda kullanıcımız var ama kullanıcı bilgi e, tablosunda bu değerimiz yok. O yüzden ne oldu? E, bu değer null olarak geldi. Eğer biz bu e, eşleşmeyen tablolardaki verilerin olmasını istemiyorsak yapacağımız şu: is not null.
Çalıştırıyorum. Gördüğünüz üzere null olmayanlar geldi. Üçer tane veri geldi. Yani e, ama null olanlar gelmedi. Şimdi tekrar şunu silelim ve buraya select e, kullanıcılar nokta I D diyelim ve kullanıcı bilgi nokta Facebook diyelim ve kullanıcılar nokta isim diyelim. Çalıştırıyorum. Yine herhangi bir değişiklik olmadı ama gördüğünüz üzere e, bu sefer şimdi şöyle özetlemek gerekiyor. Yani işin özü şu: left join'in inner join'den farkı şu. Sol tablodaki bilgiler geliyor. Ama sağ tablodaki bilgilerden sol tablodaki e, bilgiler eşleşmiyorsa sağ tablodaki bilgi null olarak geliyor. Yani üçüncü I D ile şurada I D'si üç olan kullanıcımızın kullanıcılar bilgide değeri olmadığı için e, inner join'de direkt gelmiyordu. Yani o kullanıcının ismi de gelmiyordu. Ama burada kullanıcının ismi geliyor ama kullanıcı bilgideki değeri olmadığı için null olarak geliyor. Evet arkadaşlar, bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.